Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şöyle. Ah. Yani müzikler acaba telifli?
Sağdan devam.
Oh, pardon. Müzikler bence telifsizdir ya. İndirdiklerim böyle eski müzikler çünkü. Sıkıntı olur mu? Bu arada sinyal vermeyi unuttuk. Hiç de söylemiyorsunuz.
Uyarı. Lütfen sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Vay be, manzarayı izle. Tamam. Sağa geçtim. Biraz öküz gibi geçtim ama sıkıntı yok.
Sağ çıkışı kullanın.
Sağ çıkışı kullanıyorum şu an.
Sağa dön.
Sağa dönüyorum şu an.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Ben bir geçeyim mi? Lan lan lan!
Uyarı. Lütfen hız sınırları.
Şöyle oturuşumu düzelteyim ya. Allah Allah. Oo, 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 oo. Daha yedi yüz elli sekiz kilometre yolumuz var. Artık yedi yüz elli yedi. Artık yedi yüz elli altı. Benzin durumumuz ne? Benzin durumumuz az. Benzin içmiş, içmişler ama adamlar benzini yudumlamış amına. Aa, Volkswagen. Volkswagen. Das Auto.
Volkswagen, das Auto.
Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Tamam, sınırına dikkat ediyorum zaten Zeynep Hanım. Bir iki dakika susarsanız. Bu da bugün regl mi olmuş amına.
Sağa dönün.
Tamam, döneyim sağa.
Uçtun adamın anasını s**. Öyle mi dönülür ya?
E, saat sabah beş, ben şunu farı kapalı mı? Yo, açık. Benimki ne durumda peki? Benimki de açık. Şimdi ben farımı kapatmalı mıyım? Kapatmamalıyım. Kapatmalı mıyım?
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Kapatmamalıyım. Kapatmalı mıyım? Kapatmamalıyım. Mama mama mama. Kapatmamamalıyım.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Aa, uçan babon. Uçan boobs. Merhaba.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Ya tamam amına koyayım ya, Allah Allah. Nereden çıkıyor o ses onu da anlamıyorum ki ama. Ben açtım da işte bu bak. Bazı tırlarda böyle. Aha. Emmi. Emmi, emmi kolay gel emmi.
Ne yapıyorsun oğlum? Salak mısın la? Yarram <laughs> ölecek şimdi ama.
Sola dönmeye.
Sola dönmeye hazırlanıyorum. Bak şimdi böyle bir dönüş görmediniz hayatınızda hiç.
Sola dönün.
Döneyim. Sıkıntı yok bence. Bak şu beni illa geçecek. Ben sana yol vermem ki amına koyayım. Yok kanka, <laughs> sen o yolu alamazsın benden. <laughs> Aa, bizim benzinimiz yok. Lan geçti lan amına koyduğumun. Değil mi, o geçti. He ya. Yok lan, sendin. Sen miydin? O muydu? Ya ne bileyim amına, geç siktir git hadi ya.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Sola geçiyorum. Şöyle bir, şöyle bir doğa kokusu. Benzinlik var, benzinlik var. Benzinlik var, benzinlik var. Benzinlik. Benzinlik. Orada. Geliyorum. Merhabalar. Şey tabii, bir dakika. Merhaba, merhaba. <laughs> Şöyle bir benzin doldurabilir miyiz? Bizim tırı verenler bana biraz hüpletmiş benzini. İçmişler amına. Benzini yemiş de vermişler bize amına koyayım.
Soldan devam edin.
Benzin içmiş içmişler amına. Adamlar benzini yudumlamış amına. Eyvallah, hadi görüşürüz, Allah'a emanet aman. Kolay gelsin. Adamın aklını alırım ha. Bak gör, altına sıçtı o var ya, koltuğu deldi amına. İyi misin ha? Ha? Çok uzun yol yapınca böyle insan şey oluyor.
Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Tamam al hız sınırlarına. Eh yo, etmiyorum ki. Etmeyeceğim ki hız sınırlarına dikkat. Hey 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 şey hey. Hey.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Muhittin bak amına koyayım, hız sınırda yedik ya. Oh. Oh. Su. Aleykümselam.
Sağ, soldan devam edin.
Soldan devam edin.
Böyle bir öpücük öpücük kondurayım, öpücük öpücük. Öpücük konduracağım. Aa, Dong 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 dong. Ne koyayım, yol uçacağım sandım ya. Çok korktum biliyor musunuz?
Sağa dönün.
Oğlum bir dakika lan, onun arkasında tır yazıyordu. Lan Emşo. Bak. Tır görüyor musunuz mu? Tırsan. Tırsan geçersin. Ben niye bununla buraya girdim? Kafanı s**eyim ya.
Düz ilerleyin.
Düz ilerliyorum. Düz ilerliyorum. Buraya aslında şu an tam olarak şey gidebilirdi. Şu şarkı. Bence güzel oldu. En azından bir altı yedi saniyemiz kaliteleşti yani.
Düz ilerleyin.
Düz ilerliyorum. Zeynep Hanım ama bunları söyleyin yani amına koyayım. Al işte. Kankam geç geç amına koyayım geç. Kanka sıkıntı yok ya, yanlış yola saptım ben. Lan oğlum. Lan oğlum. Polis abi dur amına koyayım. Lan oğlum param bir bir gidiyor. <laughs> Lan ya. Navigasyon gibi Allah belanı versin ya. Lan sen ne yapıyorsun ama?
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Döner kavş. Döner yavşakta ikinci çıkışı kullanalım olur.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
De ben seni niye dinliyorum ki hala?
Sola dönün. Salim varış noktasına ulaştınız.
Ya sayende ölüyorduk ama. Zeynep Hanım ama bunları söyleyin yani amına koyayım. Hadi bakalım ikisinin arasına bile. Niye hani şuraya değil ya da şuraya değil de niye o ikisinin arası özellikle? Bu oyunun bir araya sokma gibi fantazisi var ama dur bakalım çözeceğiz inşallah. Pip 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 onu onu avradını. Yalnız bir şey diyeyim mi hoca? Hoca bir şey diyeyim mi? Bu çocuk sokucu.
İyi seferler.
Seninle bir daha sefer falan yapmayacağım. Bir dahakine Emre Bey'le çalışacağım. Aferin. Kim? Oh. Hasarcısı. Oh. Maşallah.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.